Merhaba. Evet, her yeni videoda yeni teknikler deniyorum arkadaşlar. Bu sefer de ekran görüntüsünü aldım. Elimdeki kitaplardan fotoğraf çektim. Onların üzerinden çalışma yapacağım eğer başarabilirsem. Bu meal için Kur'an sitesini kullanıyordum. İsterseniz Kur'an Meali EU sitesine siz de bakabilirsiniz ya da oradan kontrol edebilirsiniz. Bunu eğer çalışmalı bir şekilde izliyorsanız videoyu. Ama ben hani önümde direkt metin olduğu zaman sıkıntı çıktı bir sonraki videolarda. Bir dakika şöyle alayım. Şu şekilde orijinali altında biz buna satır altı tercüme ediyoruz. Sadece birincil anlamlarının verilmiş olduğu, kelimelerin altında ne olduğunun yazıldığı bu bir doktora çalışması. Sanırım Medine Balcı'nın çok yıllar önce almıştım. Tefsir derslerinde kullanıyorduk bunu. Çalışma metni için, kopya çekmek için değil. Ben hiç yapmadım öyle bir şey. Evet, şimdi arkadaşlar 9. Müzemmil Suresinin 9. ayetinde kalmıştık. 9. ayetini bitirmiştik aslında ama orada Allah Doğu'nun Batı'nın Rabbidir, ondan başka ilah yoktur. Bütünlüğüyle ona yöneldi. Onu kendine vekil edindi. Kelimeleri açmıştık. O kelimelerden sonra ben şöyle toparlayıcı olması için bir 9. ayeti sadece tercüme etmiyorum. Sadece anladığımı ifade etmek istiyorum. Bir şekilde şuraya yazmıştım, bir dakika. Neredeydi o? Kaybetmiş olamam. Kaybetmiş olamam. Evet. Burada. <clears throat> 9. ayetin anlam karşılığını vermeye çalışacağım. Eğitenin öğretenine endişe ettiğin her konuda güvenmek gerektiğini, sistemin işleyişinin onun kontrolü altında olduğunun garantisinin verildiğini ifade ediyor bence bu ayet. Yani orada yaptığım kelime çalışmalarıyla. Şimdi bir sonrakine yani 10.'ya geçiyorum. Şurada direkt kelime karşılıklarıyla görebilirsiniz. Bak 10 yazıyor burada. Şu şekilde alayım. Okuyanlar varsa Arapçasını altındaki Türkçelerinden de takip edebilirsiniz. Sabırlı ol inkarcıların ne diyeceklerine, onları güzel bir ayrılışla terk eyle. Daha sonraki bir şeye geçeyim, metne geçeyim şu şekilde. Bunları da çektim. Şuradan <clears throat> isterseniz okuyabilirsiniz. En altta üstte yazıyor bakın 9, 11. 10. Onların söylediklerine, söyleyeceklerine sabret ve güzel bir ayrılışla onlardan ayrıl. Bir başkasına geçiyorum şu şekilde. Onların söylediklerine sabret ve onlardan güzellikle ayrıl.
Başkalarının diyeceklerine sabret, güzellikle onlardan ayrıl. Şimdi başkalarının ya da onların ifadesinin geçtiği yer neydi? Daha doğrusu kelimelere bakalım ilk önce ne anlama geldiğiyle ilgili. Onların hani peygamberin kendilerine söylediği şeylerin yalan olduğunu düşünen insanlar. Bunun gerçek olmasını bilmelerine rağmen gerçeğin üstünü örten insanlardı bunlar. Bu insanlara, onlara diyor, onlara açalım. Onların bu şekilde senin üzerinde bir baskı oluşturmasını, sana deli demelerine, sana yalancı demelerine aldırış etme mi diyor acaba sabret? Hani daha önceki videolarda söylemiştim, sabretin kelime anlamını açmış, tam tersi olarak kullanılıyor demiştik. Hayır, bizim kullandığımız anlamda hiçbir şey yapmadan durmak değil, tam tersine mücadele etmek demek olduğunu söylemiştim. Burada bu vesileyle tekrar hatırlatalım. Onların söylediklerine sabretmek demek, onların söylemlerinin üzerine bir mücadeleye giriş. Aslında diren, yani o toplum baskısına da diren diyor. Köşene çekilme, yani sessiz sedasız işte bunlar kendiliğinden böyle olacak diye bekleme demek diyor burada, bizim düşündüğümüzün tam tersi. Ve onlardan güzellikle ayrıl, cümle öyle bitiyor. Bu çok ilginç, yani buraya kadar psikolojik eğitim veriyordu. Ders çalışma metodlarına ve saatlerine kadar veren bir metin vardı. Kişinin kendisini nasıl geliştirebileceğiyle ilgili bilgiler içeriyordu. Bunu sadece diyorum ya bir kutsal kitap olarak düşünmeyin. Elimizdeki bir metin gibi düşünün. Yani o metinden ne anlıyoruz, ne çıkıyor burada, bize ne söylüyor diye baktığımızda çok ilginç eğitim metotları vardı. Şimdi çok çok daha ilginç bir yere geldik. Psikolojik olarak eğitimi bitirdi. Toplumun içerisinde nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili bir tavsiyede bulunuyor. Onlardan güzellikle ayrıl. Ne demek onlardan güzellikle ayrıl? Şimdi en ufak bir terslikte ya da sıkıntıda kılıcına davranan bir toplumdan bahsediyoruz. Yani bedeviden, kızgın, çöl gibi öfkeli, sinirli olan insanlardan, kavmiyetçi olan insanlardan bahsediyoruz. Dediğim dedikçidir bu adamlar. Hani genel itibariyle böyle şey yapmak istemiyorum, ırk şey yapmak istemiyorum ama genel özellikleri itibariyle. Şimdi öyle olan bir toplumun 1400 sene önceki halinden şöyle bir örnekler getirin gözünüzün önüne. O insanlara toplum içerisinde yahut da ikili ilişkilerde nasıl davranılması gerektiğiyle ilgili bir eğitim daha veriyor.
Bu gerçekten ilginç. Yani kişinin kendi iç dünyasındaki güveni nasıl sağlayacağından, dersine nasıl çalışacağından, hangi saatler arasında çalışacağından bir metodoloji belirliyor. Şimdi onun üzerine hem güvence veriyor, o insanlara bu şekilde yaklaş, yani hem mücadele et onlarla ama onlarla ilişkilerinde hani güzellikleyi biz nasıl anlarız? Yani ben bunu öğrencilerime söylesem, kavga ediyorlar mesela sınıfın içerisinde. Güzellikle ayrılın bakayım desem onlar bunu nasıl algılarlar? Ben gözlemlerimle de biliyorum zaten. Bu öğretmenin güzellikle ayrılın bakayım yavrucuğum demiş olması, oradaki ifade hır çıkarmayın demektir. Durduk yere inatlaşmayın demektir. Birbirinize hakaret etmeyin demektir. Bunu mesela bir ilkokul 4, 3 bunlar anlar. Burada sadece güzellikle ayrıl ifadesini. Evet, buradaki de aslında öyle bir şey. Toplum içindeki ilişkilerde, fikir tartışmalarının olduğu yerde insanların nasıl davranması gerektiğiyle ilgili bir done veriyor aslında. Çok güzel ya. Yani diyorum ya, buradaki güzellik, bunu her yerden duyabilirsiniz. Öğretmenlerinizden de duyarsınız, eğitim metotlarından da duyabilirsiniz. İşte yaşam koçlarına kadar herkes söyleyebilir de şartları şimdikinden çok çok farklı olan 1400 yıl önceki bir Arabistan çölünde bunun söylenmiş olması çok güzel olan bir şey. Bunun kutsallığıyla ilgili bir şey söylemiyorum burada. Ha, insanlar Kur'an-ı Kerim'in içerisinden mesela şey çıkarmaya çalışıyor. Aa bak burada yazıyordu falan, hani bir buluş yapılır ondan sonra onu keşfederler ya. Güya Kur'an'da yazıyormuş. Bak burada yazıyordu. Yazıyordu da sen niye bulmadın önceden? İşte onları arayıp Kur'an'ın mucize olduğunu anlatmaya çalışan arkadaşlara sesleniyorum. Bunlar çok daha güzel mucizeler. Eğer bir mucize arıyorsanız bu çok daha güzel, <laughs> çok daha sağlam en azından. Yani ikili ilişkilerin nasıl olması gerektiğini daha ilk ayetlerde anlatıyor, ilk söylemlerinde anlatıyor. Çok güzel bir örneklem sunuyor. Onlardan güzellikle ayrılacak, hır çıkarmayacak, kavga etmeyecek, hakaret etmeyecek. Bunu bir dipnot gibi veriyorum. Lütfen Facebook'ta, sosyal medyada birbiriyle kavga eden, özellikle fikir kavgası yapan, siyasi tartışmayı demiyorum, onları ayırıyoruz başka bir tarafa. Din üzerinden tartışma yapan arkadaşlar, lütfen bu ayeti unutmayın. Aklınızın bir köşesine, hatta böyle telefonunuzun bir yerine yazın, koyun. Bu ayeti yazın, koyun. Lütfen farklı fikri savunan insanlarla karşılıklı konuşurken ya da yazışırken hakaret etmeyin.
İnsan gönlü kırmayın. Lütfen daha seviyeli olmaya çalışın. Çünkü yeterince ötekileştiriliyoruz. Yeterince artık birbirimizden nefret yerine geldik. Bununla körüklemenin bir alemi yok. Bir şey anlatacaksınız, güzel bir şey söyleyeceksiniz. Lütfen güzellikle yapın. Oradan gidecekken de kapıyı çarpıp çıkıp gitmeyin. Lütfen daha doğru düzgün üsluplar kullanmaya çalışın. Bu da günümüze çıkardığımız bir şey olsun arkadaşlar buradan. Evet, güzel bir ayrılışla onlardan ayrıl. 11'e geçiyorum. Nimet içinde yüzen o yalanlayıcılara, anlatılanların yalan olduğunu söyleyen insanları bana bırak ve onlara biraz mühlet ver. Şimdi <clears throat> zaten onlar dediği Muhammed'in söylediklerinin yalan olduğunu iddia eden ya da onun deli olduğunu söyleyen insanlardı, karşı çıkan insanlardı. Muhammed'in de söylediği şu cümlelere kadar çok bir şey yoktu. Fakire yardım edin, kibirlenmeyin, malınıza güvenmeyin, doğayı araştırın, inceleyin. Zaten bunları söylemişti. Çok da fazla bir şey söylememişti zaten. Sırf bunlara karşı çıkan insanlardı. Senin söylediklerin kafadan sağladığın şeylerdir diyorlardı. Şimdi bu insanların bir özelliğine daha geldi 11. ayette. Nimet içinde yüzenler, yani o insanların aslında varlıklı insanlar olduğundan bahsediyor. Bakalım buradakinde ve onların ve güzel bir ayrılıcı ve beni o nimet sahibi yalanlayıcılar, burada da nimet sahibi olarak geçmiş. Orijinalde de büyük ihtimalle öyle geçmiştir arkadaşlar. Biraz onlara mühlet ver, o yalan sayanı bana bırak. O nimet sahiplerinin, evet nimet diye geçiyor. Orijinalde de direkt öyle karşılamışlar. Şuradakine bakalım, burası nasıl karşılamış. Zevk ve refah sahipleri olarak karşılamış. Evet, varlık içerisinde olan insanlardan bahsediyor. Varlıklı insanlardan. Onların daha önceki Kalem Suresinde anlattığı malına güvenen kibirli insanlar vardı ya. Orada anlattığıyla bağlayacak olursak bu yalan olduğunu iddia eden insanların genel özelliklerini yeterince dünya güzelliklerinden faydalanmışlar. Yeterince ortanın üstü seviyedeymişler. Gayet rahatmışlar ve refah içerisindelermiş. Ama Allah diyor ki onlar sana bu refahlıkta, bu şeyde onlara biraz mühlet ver, onları bana bırak diyor. Şimdi bana bırak ifadesi daha önce de geçmişti. Orada da bir meydan okuma vardı. Burada da öyle. Bana bırak, bana bırak da burada bir küçük ayrıntı. Peygamberi devreden çıkarmış olması. Bakın o kadar eğitim verdi. Hatta ikili ilişkilerde nasıl davranması gerektiğine kadar anlattı. Ama karşı tarafta hala inatçılık yahut da körü körüne bir yobazlık diyelim. Körü körüne bir Saldırganlık olduğu durumda Allah peygamberin aradan çekilmesini istiyor. Bana bırak ifadesinin aslında karşılığı bu. Peki onlara biraz mühlet ver. Şimdi bana bırak'a yeniden geleceğim. Onlara biraz mühlet ver. Bu da yanlış hatırlamıyorsam da nerede geçmişti mühlet ifadesi? Bir dakika. Nerede geçmişti? Evet, kalem 44'te geçmiş, açıklamıştık. Bana onlara mühlet ver. Yalnız bu mühletle o mühlet arasında bir fark var. O mühlette mühleti veren Allah'tı. Kalem 44. ayette. Fakat burada peygambere onlara mühlet vermesini söylüyor. Şimdi bu nasıl bir şey? Nasıl örneklendiririm bunu? Şöyle düşünün. İki mühlet arasındaki farkı söyleyeceğim. Öğretmenim, sınıfa girdim. Sınav yapmışım. Hepsi sınavdan dökülmüş. Üzülürüm tabii ki üzülürüm. Derim ki çalışmamışsınız. Size mühlet veriyorum, süre tanıyorum. Bu sınavları iptal ediyorum. Daha sonra tekrar. Bu örneği vermiştik daha önce de. Tekrar çalışın diye. Şimdi bu kalem 44'teki mühlet verme gibiydi. Yani çalışmaları için, kendilerini düzeltmeleri için, onların akılları başlarına gelsin diye biraz onlara süre tanımaktı. Şimdi buradaki süre tanımak öyle değil. Nasıl? Şöyle bir şey. Çünkü orada peygambere onlara mühlet ver diyor. Peygamber onlara süre tanıyacak. Kalem 44'te Allah da tanıyan akılları başlarına gelsin diye. Burada da Muhammed mi akılları başlarına gelsin diye bekleyecek? Öyle değil işte. Buradaki mühlet vermek fail değiştiği için, mühlet veren değiştiği için anlamı da değişiyor. Gene sınıftan örnek vereceğim. Mesela sınıfa girdim, iki öğrenci kavga etmiş, biri akran zorbalığına uğruyor. Kesinlikle haklı, öteki de haksız. Çok canını yakmışlar diyelim öğrencimizin. İkisine de moral vermek istiyorum. Arayı düzeltmeye çalışıyorum. Hayır öğretmenim bu bana şunu yaptı, bunu yaptı diyor. Ben de ötekine yaptığı yanlışları anlatıyorum. Anlamamakta direniyor. Hayır diyor işte ben öyle yapmadım, böyle yapmadım falan diyor. O sırada arkadaşına dönüp diyorum ki onun bu anlatılanları anlaması, haksızlık yaptığını anlaması için ona biraz zaman tanı olur mu diyorum. Zamanı tanıyan öğrenci olmuş oluyor. Yani aklı başına gelsin diye belki de özünde gene aynı şey var ama fail değişmiş oluyor. Bu aradaki mühlet vermenin böyle bir farkı var kalem 44 ile ilgili. Şimdi gelelim, zira bizim yanımızda bu kağılar var, bir cehennem var şimdi. Çünkü zira bizim yanımızda. Burada çünkü diye başlıyorsa bir cevap veriyor. O zaman burada bir soru var. Şimdi nasıl bir soru var? Bakalım. Başkalarının diyecekleriyle mücadele et ama onlardan güzel bir ayrılışla ayrıl. O nimet sahiplerini bana bırak. Sen onlara biraz mühlet ver. Şimdi ben burada soruyorum. Ben onlara mühlet verdiğimde ne yapacaksın?
Yani ne olacak? Sen nasıl üstesinden geleceksin? Ne olacak onlara? Nasıl doğru yola erişmiş olacaklar? Yahut da nasıl fark etmiş olacaklar yaptıklarının hatalı olduğunu diye bir soru sorduğumda bunun cevabı olarak 12, 13 ve 14 geliyor arkadaşlar. 15 daha başka bir şey. Onun için şuradan bakalım. Çünkü diyor bizim yanımızda bukalar var. Bir cehennem var. Boğaza duran bir yiyecek, elem verici bir azap. O gün yer ve dağlar sarsılacak, dağlar erimiş bir kum yığınına dönecek. Şimdi çok önemli bir temel atıyoruz aslında burada. Çok değişik bir yere geldik. Şimdi eğer buradaki ifadeler klasik tefsirlerde öyle geçiyor. Cehennemden bahsettiği için bunun bu cezaların cehennemde bu insanlara verileceğini söylüyor. He. Şimdi buraya kadar bir ahiretten, köklü bir cehennemden olup olmayacağından, o tip bir şeyden çok net bir bahis yoktu. Cehennem kelimesi <clears throat> ileriye dönük olarak anlatmadığımı söylüyordum. Daha sonra bir açıklamasını yaparım bunun. Geriye dönük açıklama yapıyoruz. Yani cehennem kavramı bu insanların kafasında nerede? Eğer böyle bir öteki dünya düşünüyorlarsa, bir öteki dünyanın cehennemi var, orada bir işte şey olacak diyorlarsa, karşılık olacak diyorlarsa, o zaman yanlış kişiye hitap ediliyor. Çünkü zaten bu insanlar öteki dünyaya inanmadığı için Muhammed'e yalan söylüyorsun diyorlardı. Burada bir mantık hatası olmaz mı? Demek ki burada kullandıkları cehennem Arap'ın kafasındaki sıcak yer anlamında. Hani acı çektikleri yer anlamında, çok sıcak olduğu için belki de piştikleri bir tür mecaz. Bizim bugün kavram olarak ulaşmış olduğumuz öteki dünya dediğimiz yerdeki cehennemle aynı şey değil bu, olmamalı. Eğer olursa mantık hatası olur. Çünkü zaten hitap ettiği kesim o cehenneme inanmayan kesim. O zaman buradaki sıcak yerden bahsediyorsa, yani bu, dünya üzerinde acı çekmekten bahsediyorsa eğer, beyninde boza pişiren belki sekar gibi hani o Müddessir suresi daha sonra geleceğiz, pardon, onu söylememiş varsayın. Sıcak bir yer olarak düşünün. Zira bizim yanımızda bukalar var. Demir, eli ayağı bağlayan demir kelepçeler var. Boğaza duran bir yiyecek var. Elem verici bir azap var. Acı verici bir azap var. Şimdi Yapılan tehdit, söylenen söz bu dünyaya ait. Bu dünyada kendilerine gelen bir öğütü dinlemeyen insanlara hitap ediliyor. Onlar dinlememeye devam ettiği sürece onların başına gelecekler anlatılıyor. Burada öteki dünya olmuş olsaydı bu denklem şöyle olurdu. Buradaki ben anlatıyorum anlatıyorum, karşımdakini anlıyor, ölünce görürsün sen diyorum. Zaten o ölümden sonraki yaşama inanmıyor. Ölünce görürsün, ona verilecek en anlamsız örnek olacaktır. O zaman burada biz bunu acaba bu dünyadaki karşılıklarıyla ilgili düşünebilir miyiz? Bana bırak dedi Allah. Şimdi Allah'a bıraktığı zaman ne olacak? Allah öteki dünyada mı verecek? Tamam, öyle de düşünebiliriz ama ben başka bir taraftan yaklaşıyorum. Bana bırak diyen Allah onların karşısına çıkacak olan kötülüklerden bahsediyor. Olumsuzluklardan bahsediyor burada. Yani onlara süre tanınacak, o süre içerisinde görecekler zaten ne olduğunu, söyledik, inkar ettikleri şeyin, yalan olduğunu düşündükleri şeyin, uymadıkları o öğütün bedelini ödeyecekler. Nasıl ödeyecekler? Bütün bu 12, 13 hatta 14'teki kavramların hepsini mecaz olarak düşünürsem ne olur? Bugünkü, yani kıyamet sonrasındaki cehenneme değil de bugüne hitap ettiğini düşünürsem ne olur? O zaman bütün bu kelimeleri şöyle acaba anlamlandırabilir miyim? Birlikte bir deneyelim. Şurada bir yerde ben bir özet çıkarmıştım. Burada, evet. Şimdi şeyi atlamışım bak, oradaki bağlantıyı da atlamışım. Burada notlarımı bakınca gördüm. Burada psikolojik olarak eğitim verdiği, sosyolojik olarak insan ilişkileri olarak eğitim verdiği biri var. Karşısında bir toplum var. Bu toplumun eğer söylenen sözlere uymadığı durumu gerçekleşecek olursa, verilen öğütlere ne olur? Şu andaki toplum için düşünün. Biz toplumda bir şeylerin doğru gitmesi için kurallar koyuyoruz. Bir şeyler söylüyoruz ya, insanlar kendi kendimize yapıyoruz onu. Onlara uyulmadığı durumda ne olur? Adaletsiz bir toplum olduğunda, yardıma muhtaç insanların olduğunda, herkesin bencil olduğu, kibirli olduğu yerde öyle bir dünya, biz öyle bir dünyada yaşamıyoruz biliyorsunuz ama öyle bir dünyada yaşadığımızı düşünün. Bütün kötülüklerin her tarafı sarmış olduğu bir dünyada. Öyle bir dünya olmuş olsaydı bu insanlar onu reddettiği için, uyarıyı reddettiği için olmuş olacaktı.
Öyle bir dünya olmuş olsaydı, şimdi bu 12, 13 ve 14'ü anlam olarak karşılıyorum bu dünyadaki karşılıklarını. O insanların, bu kağıdan çıkıyorum, eli ayağı bağlanırdı, çaresiz kalırdı, demir prangalarla bağlanmış hissederdi kendini veya toplum kendini cenderede hissederdi. Birey ve toplum kendini ateşlere atılmış gibi hissederdi. Yemek bile boğazından geçmezdi. Artık infial halindeki bir toplum olurdu. Kargaşa ve kaos hakim olurdu. Adaletsizlik her yerde kol geziyor olurdu. Bağımsızlık ve özgürlük ellerinden alınmış, köleleştirilmiş insanlar olurdu ve hiçbir yere kımıldayamazdı bu insanlar. Evet, bu da çok büyük bir acı ve işkence. Distopyadaki gibi insanların olduğu, distopyalardaki o insanların olduğu bir dünya demek olurdu eğer öğütlere uyulmuş olmasaydı. Ama biz tabii adalet, yardımlaşma gibi öğütlere uyduğumuz için öyle bir dünyada yaşamıyoruz. Çok güzel bir dünyada yaşıyoruz. Demek ki uymuşuz bunlara. Evet. Evet, 14'ü bağlıyorum buradan. Diyor ki o gün yer ve dağlar sarsılacak, dağlar erimiş kum yığınına dönecek. Yine burada da bir son gün tanımı var aslında. Hani kıyamet sahnesi gibi düşünüyorlar bunu ama eğer bizim az önce söylediğimiz gibi insanın öğütlere uymadığı anda içinde yaşayacağı olumsuzlukları anlatıyorsa, bu 14. ayetteki o gün yer ve dağlar sarsılacak, dağlar erimiş bir kum yığınına dönecek ifadesi insanın artık pişmanlığıyla geldiği, geri dönüşü olmayan son noktayı ifade ediyor olması lazım. Kıyamet anını değil. Yani kıyamet anını da tasvir ediyor olabilir ama benim buradan anladığım daha çok kendi ölümünün geldiği an, artık düzeltemeyeceğin yere geldiğin an, dağların sarsılması, bütün duvarlar başıma yıkıldı ifadesinin aslında dağlar sarsılacak olması, erimiş bir kum yığınına dönecek, hepsi üstüne çökmüş gibi. Çünkü geri dönüşü olmayan bir yere geldin. Hani dönseydim de o öğüte uysaydım, bu toplumu adaletli ya da yardımsever ya da işte eşit paylaşımcı bir halde yaşanması için mücadele etseydim diyebileceğin bir yerde değilsin. İşte o zaman başına dağlar yıkılacak, duvarlar başına yıkılacak, artık çözümü olmayan yere gelmiş olacaksın dediğini düşünüyorum.
Neden böyle bir şey düşünüyorum? Aslında bir sonraki ayete bağlayarak düşünüyorum onu. Doğrusu biz size tanıklık edecek bir elçi gönderdik. Nitekim Firavun'a da bir elçi göndermiştik şimdi. Nitekim ne bağlıyorsa burada bir örnek veriyor. Bütün bu anlattıklarının örneği Firavun'dur diyor. Firavun'u da aynı o balığın arkadaşı ifadesi gibi ilk defa kullanıyor. Bu insanlar Firavun'u biliyorlar. Firavun'un başına neler geldiğini biliyorlar. Musa'yı da biliyorlar, Süleyman'ı da biliyorlar, Davut'u da biliyorlar. Ve Firavun'un da neler yaptığını biliyorlar. Ona da bir elçi göndermiştik dediği anda bütün bunları yalanlayan insanların bir örneği, bir prototipi olarak bunu vermiş oluyor burada. Demek ki kıyamet günüyle ilgili bir tanımlama yok bu 12, 13, 14'te. Direkt öğüte uymayanların bu dünya içerisinde, yaşamı içerisindeki sürede neler çekeceğini anlatıyor. Burada söylediğim şeyler, yani elinin ayağının bağlanması, özgürlüklerinin gitmesi, kendini huzursuz hissetmesi, çok büyük acılar çekmesini. Kim gibi? Aynı Firavun gibi. Firavun da bize tanıklık edecek bir elçi göndermiştik. Yani o şeye, Firavun'un yaptıklarına tanık olan bir elçi. Musa demeyelim ama Musa da diyebiliriz. Hani alt bilgide, onların da alt bilgisindeki çünkü Musa peygamber. Musa peygamber Firavun'a gittiğinde de ona tanık olmuştu. Onun yaptıklarını görmüştü. Yani isterseniz ondaki bilgiye başvurun. Oradaki bilgilere başvurun. Bak Firavun da öyle olmuştu. Ha, devam ediyor. Firavun o elçiye isyan etmişti. Biz de onu ağır bir yakalayışla yakaladık. Şimdi burada duracağım. Tekrar şeyden 15'ten alarak bir sonraki videoyu çekeceğim. Çünkü ötekinin ekran görüntüsünü almadım. Onları alayım, tekrar devam ederim. Teşekkür ederim. Evet. Nereden kapatıyordum gene ben bunu ya?